geçin geçin. Geçin siz geçin. O kayıt alıyorsa siz geçebilirsiniz. Şimdi biraz bırakın kendinizi. böyle daha kalırın, sakin bırakın. Hayır bırakmayın. Yok kayıt olmuyor. Şerbet, geldin mi? Şerbet. git. Tamam, ben onu kucağıma alacağım. Onlar, gel bakayım kız buraya sen abla korkuyormuş. Evet. Şimdi yarasalar geçiyor. Biraz raylardan biraz sonra şey yapacaksın, Ayy, baba, bak raylardan yediliyor. düşeceksin biraz sonra. <laughs> Babada tuttuktan sonra hiç sallanmazsın öyle çok rahat hareket edersin. <laughs> Güzelmiş. Göbek Hani orada nereye bakarsan orada görebiliyorsun yani bari. Bakalım. Biraz. Biraz ne? Bu kum, kum, kum. Kolumuza geliyor. Azıcık açıkta duruyor şöyle birazcık. Hayır. Kollarını açabilirsin denge için, kollarını açabilirsin kadın. Hı, dengeni sağlasın öyle. Gidiyorum. İnan bizi. Sen gitme, gitme. Cennet ormanına girdim. Bak ejder yağlar var nasıl sonuna bak. <laughs> bas frene şimdi duracaksın. Nasıl? Nereye basayım Gözümle bas. Ayağında bas. Şey. Duruyor tren. <laughs>